Gündeme dair üçüncü videomuz arkadaşlar, bu hafta içinde özellikle onuncu yargı paketi ile ilgili önemli adımlar atılacağı şeklindeki iddialara yönelik olacak. Öncelikle tabii ki beğeni yaparsanız çok daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. AK Parti yetkililerinin yaptığı açıklamayı yayınlayacağım şimdi size arkadaşlar. Biliyorsunuz bu söylentiler bitmiyor. İşte onuncu yargı paketi e, çıkacağı açıklandığından beri haftaya, öbür haftaya, öbür haftaya sürekli haftaya haftaya diyorlar. E, bir gün illaki çıkacak. O zaman da diyecekler ki aa ben demiştim. Klasik işleri. Aynen işte genel af veya infaz indirimi veya işte ehliyet affı veya çek affı, e, çek yasası düzenlemesi diyeyim daha doğrusu. Bunları söyledikleri gibi ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim. E, her hafta haftaya çıkacak dersen illaki bir gün tutacak bu yani. Ki arkadaşlar AK Parti yetkilisi aynen şöyle söylüyor. Bu hafta TÜBİTAK'la ilgili yasayı görüşeceğiz. İşte videosunu da yayınlıyorum. Bu yalancıları takip etmeyi ne zaman bırakacaksınız bilmiyorum. Yalan dinlemek hoşunuza mı gidiyor? Onu da bilmiyorum. Ama bu yalanları her zaman söylüyorum. İçerideki yakınlarınıza sakın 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 iletip onların umutlarıyla siz de oynayıp dünyayı başlarına yıkmayın. Görüşürüz.
Maddesi. Geçtiğimiz hafta malumunuz olduğu üzere Türkiye Adalet Akademisi'ne ilişkin kanun teklifimizi görüşerek yasalaştırmıştık. Bu haftada TÜBİTAK'la ilgili kanun teklifimizi inşallah meclis gündemine getireceğiz ve toplam dört kanunda değişiklik yapan on bir maddeyi içeren bu kanun teklifimiz hakikaten özellikle TÜBİTAK ve KOSGEB gibi kurumlarımızın uygulamalarında günün şartlarına göre ortaya çıkan yeni durumlara uyum sağlanmasını